Bugün Dulkadiroğlu Belediye'mizdeyiz. Sayın Başkan'ın makam odasında sevgili başkanımla güzel bir söyleşi yapacağız. Dulkadiroğlu'nu konuşacağız. Projeleri konuşacağız. Bu mübarek ayda biraz başkanı yoracağız. Sevgili başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ediyoruz.
Böyle bir imkanı verdiğiniz için. Sevgili başkanım, Dulkadiroğlu Belediye'miz. Öncelikle bir kamuoyunda konuşulan bir mutfak müze dediğimiz bir olay var. Buradan ben konuya girmek istiyorum. Mutfak müzesi, bu kamuoyunda konuşulan nedir başkanım?
Şimdi Dulkadiroğlu ilçemiz Maraş'ımızın tarihinin, eski eserlerinin, hanlarının, hamamlarının, kapalı çarşının, tarihi konakların bulunduğu bölge. Dolayısıyla bunlar da bizim en önemli zenginliklerimizden bir tanesi. Bu tarihi mekanlar ilçemiz bünyesinde bulunduğu için bizim geçmişimize dönük bir damak lezzetimiz var. Bunu da kayıt altına alma, bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşünürken bu konaklarımızın bir tanesini onarıp bunu mutfak müzesi haline getirip burada bir uygulama yapıp Maraş'ımızın geçmişindeki bu damak tadını gelecek nesillere kayıt altına alıp doğru bir şekilde aktarmak ve öğretmek amacımızdı. Bununla ilgili bir tarihi konağımızı satın aldık. Üzerinde cihan nüması bulunan Kahramanmaraş'taki 3 konaktan bir tanesi bu. Ve bu konağı çeşitli hibelerle restore ettik. Aslına uygun bir şekilde. Ve restorasyonumuz da yaklaşık bir ay önce bitti. Şu anda içinin malzemeleriyle ilgili çalışma yapıyoruz. Bu da aşağı yukarı bitti. İçerisindeki uygulama mutfağımız, işte katlardaki bu yemek sunumunu gösterecek figürler, işte briefing odaları vesaire, bahçemiz, her şeyimiz hazır. Yani mutfak müzemiz şu anda açılışa hazır bir durumda. İnşallah önümüzdeki ayın içerisinde, bayramdan sonra bir 10-15 gün içerisinde buranın güzel bir şekilde açılışını yapacağız.
Tahmini bir süre var mı? Bayramdan sonra.
Ve burada Maraş'ımızda bildiğimiz işte yaşlı annelerimiz, teyzelerimizin Maraş'ımızın geleneklerinde bulunan bu yemek tatlarını bu mekanlarda gençlere uygulamalı bir şekilde öğretmelerini amaçlayacağız. Yöntemimiz şu olacak. Belirli tespitler yapacağız. Mesela Kahramanmaraş'ımızın yöresel yemekleriyle ilgili bir listeme yapıp ve bunu çevremizde en iyi kim yapar? Şu anda bu yöresel yemekleri kimin yaptığını tespit ederek ve bu en iyi yapan kişiyi mutfak müzemize getirerek En iyi yapandan genç 10-15 kursiyerimize o yemeğe uygulamalı bir şekilde öğretmesini isteyeceğiz.
Öğretmen.
Yöntemimiz bu. Kahramanmaraş ve tüm ilçelerimiz dahil ve burada bu işinin erbabı, geçmişten bu yana bu işleri iyi yapan annelerimizi, teyzelerimizi buralarda öğretmen olarak inşallah istifade edeceğiz. Bu tecrübelerini genç nesillere aktarmalarını sağlayacağız. Bununla ilgili uygulama mutfağını konağımızın giriş katında oluşturduk ve inşallah buradaki uygulamalı bir şekilde burada elde edilecek ürünlerin de oralarda her gün inşallah sunumunu yapacağız. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ın mutfağıyla alakalı görsellerimizi zaten donattık biz bu konağımızı ve bu görsellerin içerisinde de uygulamayı da insanlarımız görecek.
Yapılan uygulama başkanım, yani orada ayrıyeten bir vatandaşlarımızın gelip işte ücretli yemek yeme gibi bir olayı mı olacak, yoksa bunları belli bir yerlere dağıtım mı yapılacak yapılan uygulamalı yemekleri?
Bu uygulamalı ürünleri orada vatandaşlarımıza biz zaten ücretsiz bir şekilde sunacağız. Bunun dışında da o mutfak müzemizin yoğun bir şekilde kullanımı için vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde oraya gelip gitmelerini sağlamayla alakalı kısa periyotlarda çeşitli etkinliklerimiz de burada bulunacak. Malum mutfak müzemizin bulunduğu bölge bizim Demirciler Çarşısı'na yakın bir yer ve burayı Büyükşehir Belediye'miz şu anda restore etti ve Kahramanmaraş'ımızın en güzel turistik çarşılarından biri haline geldi. Dolayısıyla Kahramanmaraş'a gelen bir yabancı kapalı çarşıyı ve bu Demirciler Çarşısı'nı gezerken hemen buranın bitişiğinde bulunan mutfak müzemizi de çok rahat bir şekilde gezme, görme ve buradaki uygulamalı ürünlerden elde edilen yemekleri de tatma imkanını inşallah bulacak.
İnşallah başkanım. Başkanım şimdi Türkiye'mizde bir ilki gerçekleştirdiniz.
Evet.
Çöp konteyner.
Evet.
Başkanım bu nereden geldi? Bu proje nereden aklınıza geldi? Türkiye'de ilk defa bir ilçemiz bunu gerçekleştirdi.
Evet. Şimdi bizim bu temizlikle alakalı hassasiyetimizi her zaman biz ifade ediyoruz. Yani temizlikle alakalı hassas olduğumuzu, biz Dulkadiroğlu'muzu daha temiz, daha yeşil bir ilçe haline getirme amacımız olduğunu her fırsatta işte dile getiriyoruz. İlçemizin daha temiz ve daha düzenli olması için de çeşitli zorluklarımız söz konusuydu. Malum Dulkadiroğlu ilçesi Kahramanmaraş'ımızın ticari ve tarihi bölgesine denk geliyor ve bu bölgelerde Meydanlardaki çöp konteynerları da esnaflar tarafından pek hoş karşılanmıyor. Hem görüntü kirliliği, koku vesaire çeşitli sıkıntılar söz konusuydu. Bu çöp konteynerlarını buradan kaldırıp götürmek de mümkün değildi. Bundan dolayı çareyi o bölgelerde, özellikle ticari bölgelerimizde, şehir merkezindeki bölgelerimizde yerin altına gömmeyi uygun bulduk. Bununla ilgili arkadaşlarımız yoğun bir araştırma yaptılar ve bunun neticesinde de bu çöp konteynerini ülkemizde ilk defa Kahramanmaraş'ımızda, Dulkadiroğlu ilçemizde uyguladık ve başarılı uyguladık ve neticesini aldık ve o bölgedeki görüntü kirliliği, çöp konteynerleri yerin altına girmiş oldu. Bu başarılı bir çalışmaydı, başarılı bir örnekti ve birçok belediyenin dikkatini çekti. Şu ana kadar bu çöp konteynerini 23 belediyemiz bizden aldı. İstanbul Üsküdar Belediyesi dahil. Bizden bu çöp konteyneri modelini aldılar ve bunun uygulamalarını kendi ilçelerinde yaptılar. Ve dolayısıyla bu 23 belediyenin de bunu örnek alıp kullanması da bizim bu yaptığımız işin nasıl doğru bir iş olduğunu, maksadının hasıl olduğunu bu ilçe belediyelerinin de bu konteynerlerden faydalanmasıyla biz anlıyoruz ve dolayısıyla bu da Dulkadiroğlu'muzun daha yeşil, daha temiz olmasına bu yeraltı çöp konteynerleri bir katkı sundu.
Başkanım, patent ücreti almıyoruz değil mi? Belediyelerden.
Yani bunu sadece biz bunu gösterdik.
<laughs>
Burada gelip incelediler. Yaptığımız yer işte Kahramanmaraş Küçük Sanayi Sitemizde bunu yaptırıyoruz. Birkaç esnaf bunu yapıyor. Oralara yönlendirdik ve bu çöp konteyneri yoğun bir şekilde de yapılıp o belediyelere gönderildi.
Ve o esnaflarımızın da bir nevi kazançları,
Tabii bunu Kahramanmaraş'ta ürettik biz. Yani Kahramanmaraş'taki küçük sanayi sitesindeki esnaflarımız bunu üretti.
yani o da önemli.
Başarılı bir şekilde üretti. Ve 3 yıldan beri kullanıyoruz. Hiçbir teknik sorun ve problem de söz konusu değil. Peyderpey de ihtiyaç oldukça, çarşı bölgeleri, yeni çarşı bölgeleri oluştukça, burada yoğunluk arttıkça, vatandaş talep ettikçe de biz bu çöp konteynerlarını merkezden dışa doğru gömmeye devam ediyoruz.
Başkanım, göreve geldiğinizden beri toplu konut önceliğiniz var.
Evet.
İster istemez tabii Kahramanmaraş'ın da ekonomik düzeni belli.
Evet.
Toplu konutta ne aşamadayız?
Şimdi biz çalışmalarımız sonunda bir sıkıntı, problem yaşamamak için öncesinde çok yoğun çalışıyoruz. Çok ayrıntılı çalışıyoruz. Ve projeyi uygulama safhasına soktuğumuzda da inşallah bunlar bize herhangi bir aksaklık, eksikliğin olmamasını getirecek. Toplu konutta çok yoğun çalıştık. İşte bölgemizdeki konut stokları belli. Dolayısıyla bu bölgede konut stoklarının hızlı bir şekilde yenilenmesi gerekir. İşte bunun yol yöntemleri de işte kentsel dönüşüm ve toplu konut projeleriydi. Bunlardan belediyemiz olarak ilk toplu konut projemizi inşallah Kuvvetle muhtemel bu hafta içerisinde ilan edeceğiz. İşte Doğu Kent bölgesinde, şehrimizin doğusunda, Dereköy civarında 1300 konut yapmayı planlıyoruz. Şu anda bununla ilgili çalışmalarımız son aşamada ve kuvvetle muhtemel de bu hafta içerisinde bunun inşallah bir tanıtımını yapacağız ve o bölgemize 1300 konutluk, yani bu toplu konuttan ziyade bir uydu kent formatında 1300 konutluk bir uydu kent oluşturma hedefimiz vardı ve neticeye vardık. İnşallah bu hafta içerisinde de bu toplu konut uydu kent projemizi ilan edeceğiz. Yani vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını görecek, belirli bir peşinatla kısa zamanda bitirilecek bir konut projesi, yaklaşık 1300 adet konutu inşallah bu hafta içerisinde bir aksilik olmazsa açıklama.
Bu müjde de ilk defa Kanal Maraş ekranlarında.
Evet, bunu ilk defa, yani bunu tanıtımını yapmadan önce ilk defa da burada açıklamış oluyoruz. Bu hafta içerisinde bunun tanıtımını, bu 1300 konutun tanıtımını inşallah yapacağız.
Başkanım, hayaliniz bir külliye.
Evet.
Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Belediye'mize yakışan bir külliye. Kamuoyu da tabii bunu merakla bekliyor.
Evet.
Ne aşamada başkanım?
Şimdi kamu külliyesi de bizim çok üzerinde yoğun çalıştığımız, çok emek verdiğimiz ve alanına belediyemizden hiçbir lira para çıkarmadan vatandaşlarımızla gönüllü hibeye dayanarak elde ettiğimiz 50 dönüm yerde bu kamu külliyesi projesini yaptık. Artık bütün çalışmalarımız bitti. Artık ihale aşamasındayız ve inşallah bu kamu külliyesinin içerisinde 5 tane bizim yapacağımız bina var. 2 tane kaymakamlığımızın yapacağı bina var. 2 tane de Tarım İlçe ve Emniyet Müdürlüğü binası var. Yani toplam külliye alanımızda şu anda planladığımız 9 tane bina var. Bu 9 binanın 5 tanesini inşallah bu ayın 21'inde, yani 8-9 gün sonra biz ihale ediyoruz. 5 binaya istinaden kuvvetle muhtemel bir ay sonra da kaymakamlık ve kaymakamlık riyaset binasını da yatırım izleme koordinatörlüğümüz ihale edecekler. Emniyet Müdürlüğü'ne yer teslimini yaptık. Onlar şu anda proje yapıyorlar. Tarım İlçe Müdürlüğü'ne de yer teslimini yaptık. Onlar da projelerini yapıyor. Dolayısıyla biz ayın 21'inde inşallah başarılı bir ihale yapacağız. Ve bunun neticesinde bir yıllık bir inşaat süresi sonunda da külliye alanındaki 5 binayı biz yapmış olacağız. Kaymakamlık binası ve kaymakamlık riyasetle birlikte de külliye alanımız aşağı yukarı tamamlanmış olacak. Hedefimiz bir yıl sonra külliye alanımızda vatandaşlarımıza kamu hizmeti sunabilmek. Şu anda bununla ilgili de hiçbir sorun, problem gözükmüyor.
Öncesinde çok yoğun, çok ayrıntılı çalıştık ki bu uygulama esnasında bir sorunla karşılaşmayalım. Bakın bu projeye biz tam 3 yıl emek verdik. Yani 3 yıl boyunca yerin elde edilmesi, bu imar uygulamalarının yapılması, projelerin yapılması, bu yolların planlanması ve ihale aşamasına getirilmesi, onaylarının alınması ve ihale edilmesi. Çok şükür artık işin sonundayız. Ayın 21'inde külliyemizi ihale ediyoruz. Neticesinde de bir yıllık inşaat süresi sonunda hedefimiz yeni belediye binasında vatandaşlarımıza hizmet vermek. Bu kamu külliyesi bizim seçim sürecinde hemşerilerimize verdiğimiz bir numaralı taahhüdümüzdü. Çok şükür bu bir numaralı taahhüdümüzü 10 gün sonra yapacağımız ihaleyle gerçekleştirmenin inşallah mutluluğunu yaşayacağız.
Başkanım, mübarek güne mi denk geliyor? İhale.
Evet, Kadir Gecesi'nin gündüzünde tevafuk oldu. İnşallah hayırlı bir yatırım Kadir Gecesi gündüzünde ihale edeceğiz ve neticesinde de inşallah kısa zamanda bu külliye binasındaki belediye ve diğer kompleks binaların inşaatına başlamış olacağız.
Başkanım, tabii bu mübarek aydayız sayın seyirciler. Sağ olsun Sayın Başkanım bu imkanı verdi bize. Kanal Maraş olarak. Başkanım, kamuoyuna son olarak ne söylemek istersiniz?
Hemşerilerimize şunu söylüyoruz. Bize güvenmeye devam etsinler. Söz verdiğimiz taahhütlerimizi bir bir yerine getiriyoruz. Çeşitli önceliklerimiz vardı biliyorsunuz.
Evet.
İşte bizim önceliğimiz vatandaşın ayağını çamurdan kesmekti. Kırsal alanların standardını yükseltmekti. Çok şükür bunları şu anda gündemimizden düşürdük. Artık asfalt, kilit parke hala yapmaya devam ediyoruz ama gündemimizde değil şu anda. Artık kalıcı eserlerimiz inşallah gündemde. İşte kamu külliyesini az önce bahsettim. Çeşitli gençlik merkezleri projelerimiz var. İnşaat halinde hemen ihalesini yapacağımız çeşitli spor tesislerimiz var. İnşaatını bitirdiğimiz, açılışını yapacağımız. Tüm kırsal alanlarımızdaki çeşitli sosyal tesis projelerimiz var. Bunların 5 tanesi bitti, 6 tanesi inşa halinde. Dolayısıyla biz Ramazan bayramından sonra inşallah bu biten tesislerimizi 15-20 günde bir bir tanesini hizmete açacak şekilde bu görev süremizin sonuna kadar her ay periyodik bir şekilde açılışlarımız bu 3 yıldan beri emek verdiğimiz, artık neticesini aldığımız tesislerimizi ilçemize bir bir kazandırıp onların hizmetine sunacağız. Ve bunlar da ilçemizin hem altyapı standardını hem sosyal standardının ne kadar yükseldiğini bütün vatandaşlarımız çarşıda, pazarda, bu tesislerin içerisinde net bir şekilde görecekler. İnşallah bunlarda da muvaffak olacağız inşallah.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Kanal Maraş izleyicileri, bugün Sayın Başkanım Necati Okay'ın makamında bize bu imkanı verdi mübarek ay. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum ve siz değerli seyircilere Kanal Maraş izlemeye devam edin diyorum.